Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Vallahi bugün ben de bir yemek yaptım, paylaşmak istedim. Şu ot çeşidine çok bayılıyorum. Burası ot. <laughs> Ot efendim. Evet, şunun kokusu muhteşem. Bunlar çok pahalı şeyler değiller. Hepimizin alabileceği şeyler diye düşünüyorum. Bu kokuya, bu otun varlığına bayılıyorum. Bakalım. Ama maalesef tek kişi olduğum için bitiremiyorum her zaman. Çok üzüyor beni bu. Ben tek kişi yaşıyorum. Yemek yaparken bol yapmayı seviyorum. Ama işte ne yapayım, komşuya mı vereyim, komşu yer mi onu da bilmiyorum. Bakınız bugün böyle bir yemek yaptım. Sizinle paylaşmak istedim. Şey için değil yani, nasıl bunun ismi? Hava atmak için falan değil. Bu ciğer sote gibi bir şey oldu. Ciğeri çok seviyorum. Biliyorsunuz ciğer çok sağlıklı. Tavuk ciğeri. İçine işte kendi kafama göre bir şeyler yaptım. Mantar, kırmızı biber, Charleston biberi ve üstünde de tavgey. Bu üstünde gördüğünüz tavgey. Tavgey çok lezzetli bir şey. Çıtır çıtır. Yani böyle bir şey yaptım. Çok isterim sevgili arkadaşlar. Yani kazan kazan yemek yapalım. Ondan sonra köylere gidelim hep beraber. İşte birkaç kişi falan. Kazan kazan yemek yapalım. Ve köylümüzle, çiftçimizle, insanımızla paylaşalım bunu. Böyle bu sizce çok güzel olmaz mı? Düşünün yani ben işte bu işte şeyleri seyrediyorum. Dur kendimi de nasıl göstereceğim? Gösteremeyeceğim ama. <clears throat> Videolarda izliyorum Özbekistan falan. Yani öyle bir pilav yapıyorlar ki 300-500 kişi yiyebiliyor bu pilavdan. Yani muhteşem bir pilav şekli. Çok isterim, çok isterim böyle köylere gidelim, Anadolu'ya gidelim, Doğu Anadolu'ya gidelim, Kuzeydoğu Anadolu'ya gidelim. Ege'ye de gidebiliriz, her yere gidelim yani. Kazan kazan yemek yapalım o güzel kazanlarda. Ondan sonra üstüne şöyle bir karpuz, üstüne ne bileyim tatlısı, çayı. Çok isterim.
Tabii bütçe lazım. Gün gelir. Sevgili Rabbim bana bu bütçeyi sağlar. Ben yaparım. Çünkü yemek yemek ya da yemek yiyen insanları seyretmek, hele hele çocukları falan seyretmek çok eğlenceli bir şey. Yeşilliğimi de hazırladım buraya. Böyle tabağın üstüne koyacağım. Biraz sonra yiyeceğim. Daha henüz yemiyorum. Ya henüz... Ah, çok eğlenceli, çok zevk alıyorum. Yani bunu doğramasını, yapmasını, etmesini çok zevk alıyorum. Büyük oluyor. Bundan 4 kişi yaptığından 4 kişi yiyebilir. Benimki bir, artık buzluğa falan koyacağım. Ama zevk alıyorum yani. O yüzden gün gelecek inşallah böyle kazan kazan yemekler, imece, bütün köy ahali gelsin. Ha? Güzel olmaz mı? Bunu yapamaz mıyız? Yapabiliriz aslında. Birkaç insan biraz para koyup bir araya gelse bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Yemeği bir daha göstereyim. Çok tadına baktım. Efendim yemek gerçekten lezzetli. Dur. Ya, tabii üstüne yeşil de lazım. Yeşil burada. Tabağa şey yaptığımız zaman, tabağa koyduğumuz zaman yeşil gelecek. Evet, yeşilsiz olmaz. Olmazsa olmaz. Ne olmaz? Yeşilsiz olmaz efendim. Ay bunların ismini getiremedim ben. Vallahi ismime aklıma gelmedi. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Şuna bayılıyorum. Hele şu otu o kadar çok seviyorum ki. Yani bayılıyorum şu ota. <laughs> Ah, ah, evet. Bakınız şu güzelliğe bakınız. Ah, maydanoz. Hah, bunun ismi maydanoz. Bunun ismi işte bir ismi var. Ama kokusunu aldığınız zaman muhteşem bir şey. Sevgiler, saygılar efendim. Hoşça kalınız. Kazan kazan birbirimize yemek yapmayı düşünelim efendim.